Bugün sizlere güvemi, çakal eriğini tanıtmak istiyorum. Bu gülgiller familyasından olup çalılık bir bitkidir. Çiçekleri beyazdır. İçerisinde diken vardır. Toplanırken dikkat edilmesi gerekir. Ve meyveleri mor şeklindedir. Çiçekleri beyazdır. Bunun faydaları çok fazladır. Sindirim sistemini, yani dolaşımı, bağırsakları çalıştırır. Hazımsızlığı giderir. İshal olan kişilerde ishali keser. Soğuk algınlığına çok faydalıdır. Çiçeklerini kaynatıp suyunu içtiğimiz zamanlarda balgamı söktürür, solunum yollarını açar. Diş çürüklerine fayda sağlar. Antioksidan bir bitki olduğundan dolayı kandaki mikropları temizler, kandaki toksitleri dışarı atar, kanser hücrelerini önler, bağışıklığımızı güçlendirir, böbrekteki kum ve taşları döker, böbreğin çalışmasını sağlar. Meyveler bu şekilde. Vücuttaki kırışıklıkları canlılıkla, vücutu canlandırır, derimizi canlandırır. C, C ve E vitamini bakımından çok zengin bir meyvedir. Cildimizi gençleştirir ve güzelleştirir. Ayrıca şekere çok faydalıdır. Bunun meyvelerini e, sirke şeklinde veya şurup şeklinde tüketilebilir. Ve pankreası çalıştırdığından dolayı da şekerimizi dengede tutar. Şimdi bunları toplayacak olursak e, meyvelerini bu şekilde, yalnız dediğim gibi dikkatli bir şekilde toplanması gerekir. Çünkü dikenli bu. Dikenli olduğundan dolayı elimize batabilir. Meyveleri bu şekilde. Böyle. Bunun dediğim gibi bu toplandıktan sonra bu e, genelde meyvelerinin marmelatı, şurupu yapılır veya sirkesi yapılır. Çiçekleri ise yine beyaz şekilde toplandıktan sonra kış sezonlarında balgamlar için, öksürükler için kullanılabilir. Hepinize sağlıklı, güzel günler diliyorum. Şifa bulun.